Deniz Karakol Uçağı filosu olarak temel görevimiz ülkemizin denizlerdeki hak ve menfaatlerini korumak, tanımlanmış deniz resminin teminine katkı sağlayarak devletimizin çevre denizlerdeki hakimiyetini güçlendirmektir. Bu kapsamda çok farklı görevler icra etmekteyiz. Öncelikli görevlerimiz arasında keşif, gözetleme ve karakol faaliyetleri gelmektedir. Mavi Vatan'da icra ettiğimiz karakol görevleriyle şüpheli temasların takip edilmesi, potansiyel su üstü ve su altı tehditlerinin takip edilmesi, bu şekilde durumsal farkındalığımızın arttırılması yer almaktadır. Denizaltı Savunma Harbi kapsamında ise deniz karakol uçaklarımızın sahip olduğu radar ve sonoboy sensör sistemlerini kullanarak denizaltıları tespit etme, takip etme ve gerektiğinde de imha etme imkanına sahibiz. Bunlara ilave olarak arama kurtarma görevlerinde de aktif olarak rol almaktayız. Denizde kaybolan veya yardım çağrısında bulunan herhangi bir unsura çok kısa sürede ulaşarak arama kurtarma faaliyetlerini icra edebilmekteyiz. Bizleri en çok motive eden unsur, Mavi Vatan'da icra ettiğimiz her görevde ülkemizin hak ve menfaatlerini korumada bize her zaman güven duyan milletimizin varlığını ve iradesini benliğimizde hissetmektir. Öte yandan uçuşlarımızdan elde ettiğimiz somut başarılar, örneğin kritik bir teması tespit etmek, denizaltı aramasında kritik bir bulguya ulaşmak veya arama kurtarma görevinde bir canı kurtarmak bizlerin motivasyonunu en üst seviyeye çıkarmaktadır. Şöyle düşünün, yaşıtlarımın çoğu gibi benim de evlatlarım var. Her görevden dönüşte evlatlarımın ve tüm milletimizin evlatlarının barış ve huzur ortamında emin bir şekilde yaşamaları için gerekli emniyet ortamının sağlanmasına katkıda bulunmak bizlere gurur ve onur vermektedir. Öte yandan bizler deniz karakol uçaklarında bir ekip halinde uçmaktayız. Bu ekip ve dayanışma ruhu bizlerin icra ettiği görevlere yönelik hissettiğimiz aidiyet duygusunu en üst seviyeye çıkarmaktadır. Uluslararası tatbikatlarda ve görevlerde ülkemizi temsil etmek, bayrağımızı dünyanın dört bir yanında dalgalandırmak bizler için ayrıca onur ve gurur kaynağı olmaktadır.
Çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.